Arkadaşlar merhaba. Ocak ayı itibariyle ilanlar arttı. Danıştay Başkanlığı kadrolu personel alım ilanında bulundu. Danıştay Başkanlığı'nda görev yapmak üzere 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4A maddesi ve 2575 sayılı Danıştay Kanunu'nun 12. maddesi uyarınca 2020 KPSS B grubu, KPSS P3, P93, P94 puanı ve kurumumuz tarafından gerçekleştirilecek sözlü sınav sonucuna göre önce KPSS'yi baz alacaklar, daha sonra da sözlü sınav sonucuna göre 11. dereceli 5 hizmetli kadrosuna atama yapılacaktır diye ilanda bulundu arkadaşlar. Başvurular 10 Ocak 2022 Pazartesi günü başlayacak olup 20 Ocak 2022 Perşembe günü sona erecektir diyor arkadaşlar. Adaylar Danıştay Başkanlığı Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım Hizmeti veya Kariyer Kapısı ise alim kariyer kapısı.civiko.gov.tr internet adresi üzerinden başvurabileceklerdir. Şahsen posta, kargo ya da APS ile yapılan başvurular kesinlikle kabul edilmeyecektir arkadaşlar. Kariyer Kapısı üzerinden başvuru yapacaksınız. Ben linki videonun altına atacağım. Oradan da detaylı olarak inceleyin lütfen. Aranan nitelikler nelerdir? Genel şartlar nelerdir? 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirtilen genel şartları taşımak. Danıştay Personeli Atama ve Nakil Yönetmeliği'nin genel şartları başlıklı 5. maddesinin 1. fıkrasının B bendinde yer alan ilk defa devlet memuru atanacaklar için başkanlık tarafından ilan edilen sınavın yapılacağı yılın son günü itibariyle 35 yaşını bitirmemiş olmak hükmü uyarınca sınavın yapılacağı yılın son günü olan 31.12.2022 tarihi itibariyle 35 yaşını bitirmemiş olmak. Yani 31.12.1987 ve sonrası doğmuş olanlar başvurabiliyor. 87 ve sonrası. 2020 KPSS lisans ve 2020 KPSS ortaöğretim ön lisans sonuçlarına göre lisans mezunları için KPSS P3, ön lisans mezunları için P93, ortaöğretim mezunları için P94 puan türünden en az 60 puan almış olmak. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması sonucu olumlu olmak. Gerekli şartlar içerisinde. Özel şartlarda da en az lise veya denge okul mezunu olmak.
Peki sözlü sınav ve nihai başarı listesi nasıl olacak? Sözlü sınav Danıştay Personeli Atama ve Nakil Yönetmeliği'nin 12. maddesi uyarınca yapılacaktır. Sözlü sınava merkezi sınavda alınan puanlar esas alınarak en yüksek puandan başlamak üzere ilan edilen kadro sayısının 5 katı kadar aday çağrılacaktır. Öte yandan sözlü sınava çağrılacak en son aday ile aynı puana sahip adaylar da sözlü sınava çağrılacaktır. Adayların sözlü sınavda başarılı sayılabilmesi için 100 tam puan üzerinden en az 70 puan alması gerekir. Sözlü sınavın hangi gün, saat ve yerde yapılacağı yine http://www.danistay.gov.tr adresinden ilan edilecek olup ayrıca tebliğ yapılmayacaktır. Bakın buradaki danistay.gov.tr adresinden ilan edilecek ve ayrıca tebliğ yapılmayacaktır. Adaylar sınavlara ilişkin bilgileri kariyer kapısı üzerinden görüntüleyebileceklerdir. Nihai başarı listesi sözlü sınavda başarılı olanların Danıştay Personeli Atama ve Nakil Yönetmeliği'nin değerlendirilme başlıklı 13. maddesi uyarınca merkezi sınav puanının %60'ı, sözlü sınav puanının %40'ı alınmak suretiyle yapılacak hesaplama sonucuna göre belirlenecektir. Başarı puanı en yüksek olan adaydan başlamak suretiyle ilan edilen, belirtilen kadro sayısı kadar asıl aday atanmaya hak kazanacaktır. Aynı sayıda yedek aday da belirlenecektir. Adaylar sınavlarına ilişkin bilgileri kariyer kapısı üzerinden görüntüleyebileceklerdir. Yayınlanma tarihi aynı zamanda tebligat tarihi olarak kabul edilecek olup göreve başlatacaklara ayrıca tebligat yapılmayacaktır. Adaylar nihai başarı listesinde ilan tarihinden itibaren 10 gün içinde yazılı olarak itiraz edebileceklerdir. Atama ile ilgili bilgi verilmiş arkadaşlar. Atama işlemi öncesi istenilecek belgeler ile birlikte atama işleminin ne zaman yapılacağı nihai başarı listeleri ile birlikte duyurulacaktır. Atama şartlarını taşımadığı veya gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu tespit edilen adayların atamaları yapılmayacak olup bu hususların atamadan sonra tespiti halinde yapılan atamalar iptal edilerek ilgililer hakkında genel hükümlere göre işlem yapılacaktır. Ayrıca idare tarafından kendisine bir bedel ödenmiş ise bu bedel de yasal faizle birlikte tazmin edilir diyor. Ataması yapılanlardan geçerli bir mazereti olmaksızın süresi içerisinde görevine başlamayanların veya atanma hakkında vazgeçilenlerin ataması iptal edilerek yerine yedek adaylardan nihai başarı listesindeki sıralamaya göre atama yapılacaktır. Kamuoyuna duyurulur diyor. Bu konuda kafanıza takılan bir soru varsa iletişim telefonu yazılmış arkadaşlar. Bakın 0312 253 10 00.
0312 253 21 89 ve 0312 253 23 12. Bu numaralara telefonla ulaşarak da kafanıza takılan soruları sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz konular hakkında bilgi alabilirsiniz. Düşünen tüm arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. YouTube kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni butonuna basmayı unutmayalım ve bir nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.